Evet arkadaşlar, 4 tane yumurta kırıyoruz. 1 su bardağı şeker içine ekliyoruz ve bunu köpük köpük olana kadar çırpacağız. Evet, tam da istediğimiz kıvam bu şekilde, mayonez şeklinde, köpük köpük. Yumurta ve şekerimiz hazır. 1 su bardağı sıvı yağ
ve 1 su bardağı tam dolusu sütümüz var. Onu da ekliyoruz kekimize. Ondan sonra mikserimizin en düşük seviyesinde 1 dakika kadar çırpacağız.
O kadar yeterli. Benim önceden hazırlamış olduğum 1,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 2 tane kabartma tozu, bir tane vanilya var. Bunları un eledim. Ondan sonra şöyle bir harmanladım. Şimdi bunu kek harcımızın içine boşaltıp tekrar çırpacağız. Evet, gördüğünüz gibi burada kek harcımızın un karışımı içine ekledik. Sadece söndürmeden köpüğünü 1-2 dakika boyunca düşük seviyede, şöyle şurada, turboda değil düşükte çırpıyoruz. Benim önceden yağlamış olduğum borcam, şöyle herkesin evinde bulunan yuvarlak bir borcamım var. Kek harcımı ona boşaltıp 180 derece önceden ısıtmış fırınıma 30-40 dakika kontrollü bir şekilde pişireceğim. Evet, şu şekilde göstereyim. Şu an kek harcımı döktüm kalıbıma. Şimdi fırına gidecek. Kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, kekimiz fırında pişerken biz de sosunu hazırlayalım. 2 su bardağı sütümüz var. 1 çay bardağı şekerimiz var. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. 2,5 yemek kaşığı da kakaomuz var. Şimdi şöyle bir şekeri ilave edelim. Sonra sıvı yağını ilave edelim. Ve kakaomuzu da ilave edelim.
Şöyle şeker, sıvı yağ, kakao hepsi birbirine geçene kadar çırpma telinizle ya da benim şöyle bir aletim var. Bastığınızda hatta dönüyor. Bu şekilde karıştırıyoruz. Bu arada sosumuzu kaynatmıyoruz. Fırından çıkan kekimizin üstüne kekimiz sıcak sıcak hemen üstüne dilimleyip dökeceğiz. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Şöyle bir kürdan testi yapalım. En ufak bir yapışma yok. Mis gibi, hatta kalınlığını da şöyle göstereyim. Dokusu muhteşem. Kekimi dilimledim. Hatta o kadar yumuşak ki size anlatamam ve çok sıcak şu an. Hemen bir 5 dakika dinlendirip sosumu döküyorum. Evet arkadaşlar, sosumuz hazır. Hep beraber dökelim üstüne bol soslu muhteşem bir ıslak kek. Hemen gördüğünüz gibi içine çekiyor sosu. Üstünü istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.